Kız part bir. Kızım seni almaya birazdan gelirler. Ama anne ben gitmek istemiyorum. Gitmek zorundasın anneciğim, ben seni geri alacağım da orada. Ama anne. <laughs> Gitmek istemiyorum. Kızım ağlama, beni de üzersin. Tamam abla, beni geri al, tamam mı? Tamam ama hayatın çok güzel olacak orada, çok zenginler. Ama ben gitmek istemiyorum. Seni nasıl bırakıyorum burada? Sen bensiz nasıl çalışırsın? Yorulmaz mısın? Yorulurum ama bir şey olmaz. Bak gel sana bir şey göstereyim. Bak burada bir tane kulübe var. Ben burayı keşfettim. Bunun içinde yemekler var. Ben bunları yerim. Tamam mı? Sen gidince gel ikimiz, gel sana bir tane yemek vereyim. Acıkmışsındır belki. Bundan da ye. Tamam. Doydum. Tamam, burayı kapatalım, kimse girmesin. Tamam. Sen gidince ben oraya gireceğim, tamam mı? Orada yatıp kalkacağım. Ay arkadaşlar pardon. Orada yatıp kalkacağım, tamam mı? Tamam. Üf. Ay hayatım, almak zorundayız bu kızı. Ay evet hayatım, almak zorundayız. Hadi. Bak çok güzel bir kız. Seveceksin. Merhaba, ben kız al- biz kız almak için gelmiştik. Ha, tamam. Kızım hadi geç. Anne istemiyorum. Kızım hani anlaşmıştık ya. Tamam. Hadi geç. Üf, ben seni niye tutacağım be? Ben seni tutmak zorundayım be. İn. Yani kucağımla yürümeyin demek istedim. Görüşürüz kızım. Görüşürüz. Hadi gidelim. Sen hayatım kızı taşı, ben de oğlumuzu taşıyayım. Görüşürüz. Görüşürüz. Sana bir sürprizim var. Ne? Bak, sana kıyafetler getirdik. Yaşasın. Hangisini giymek istersin? Bunu. Tamam, giy. Çok da üşümüştüm. Bir dakika bekler misiniz? Anne, aa, bunları yerde buldum, sana getirdim üşüme diye. Bunu takarsın. Güzel olursun, tamam mı? Tamam kızım. Arkadaşlar bir dakika. Aa, yerde ne buldum? Anne bak, bunu sana yerde buldum. Teşekkürler kızım. Neyse hadi git sen. Geldim. Gidelim.
Açalım. Çıkıt çıkıt. Gel bakalım. Gel senin odanı belirleyelim. Biz de daha evi gezmedik, bilmiyoruz yani. Buraya bakalım. Anne burası benim olsun. Ay arkadaşlar. Anne burası benim olsun. Bak tablet var. Erkek oyuncakları var. Dolapta erkek benim kıyafetlerimi zaten buraya koymuşlar. Tamam oğlum, burası senin olsun. Yes, ben burada tablet izlerim. Tabletimi de buraya getirmişler. Gel hayatım, biz de odamıza bakalım. Aa, bak burası da bizim odamız olsun. Bizim eşyalarımız var zaten burada. Evet. Ay siz gezin, ben bir üstümü değiştireyim, ben de değiştireyim. Sen gez, tamam mı? Tamam. Benim odam neresi acaba? Kesin çok güzeldi. <laughs> Öyle tuvalet var. Burası da benim odam o zaman. Çıkıt. Ay burası niye bu kadar pis ya? Ay, ay burası ne böyle, korkuyorum. Ben burası benim odam olamaz bence. Ee, neresi benim odam? Baba benim odam neresi? Abi benim odam neresi? Senin odan burası. Ne? Ben burada ya oturamam ki ama korkarım. Ama burası senin odan.
Üf, gıcık şey ya. Benim odam neresi diyor bir de. Ay hayatım güldürüyorsun beni. Tabii ki onun odası kara olacak. Tabii ki evet öyle olacak. Zaten o kara odayı verdim. Zaten, zaten o kara odayı verdim. İyi yapmışsın. İyi yaptım zaten. İyi ki verdin. Ay bunda da çorap giy. Yok. Ne giyiyor? Şşş, güzel mi odan? Ay burası nasıl oda? Korkuyorum. Ben gideceğim buradan. Hayır. Geç bakayım. Ne yapıyorsun sen? Çıkma buradan. Çıkma buradan. Ama ben buradan korkarım. Ne yapayım be? Kork. Ne yapayım? Allah Allah. Hayret bir şey ya. Hayret bir şey ya. Ne oldu baba? Niye bağırıyorsunuz? Pisliğe bağırıyoruz. Kim o? Kim olacak? Çocuk yeni yeni aldığımız kız var ya. O. Hayret bir şey ya. Allah sinir oldum şu kıza. Ben de. Hayatım gelsene. Sen niye gidip asansörde kalıyorsun? Ne bileyim. Şu çıkartacağım şunu. Neyse hayatım benim işe gitmem lazım. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ay şu kızı çağırayım da temizlik yapsın. Kız! Gel bakayım. Kız! Gel bakayım buraya. Heh, asansör yukarı çıkıyor. Geliyor herhalde. Efendim, efendim. <coughs> Bunu görüyor musun? Görüyorum temizlik malzemeleri. Alıyorsun onu, her yere temizliyorsun. Ama ben daha çok küçüğüm. Yap dedim. Temizliyorsan. Tamam. Hayret bir şey ya. Nasıl bir kız ya? Söz dinlemiyor ya. <laughs> Ağlamayayım. Ben ne yapacağım ki ya? Ne yapmayı deneyeyim.
Güzel temizle. Tamam. Yarım saat sonra. Bitti. Su içebilir miyim? Hayır. İçemezsin. Ama çok terledim. Dur ben sana ne hangi su vereceğimi biliyorum. Şuradan koyayım. Tamam. Al bu suyu iç. Hmm, bunda yok ki hiç. Minnacık var. Bu sana yeter. Neyse içeyim. Gizlice koyayım bari. Umarım ses çıkmaz. Çok susamışım. Hiç içmiyordum su. Neyse görür. Koydum da. Koydum. Koydum. Aferin. Şimdi kaybol. Oyuncağım gel. Üf, gıcık oluyorum şu kıza. Neyse. Oyun parkına gideriz. Yani eğlenceye. Kız gel buraya. Geç odana. Çıkmıyorsun buradan. Oğlum. Efendim anne. Gel partiye gideceğiz. Yay! Doşko disco. Ay oğlum sanki hiç gitmiyormuşuz gibi yapıyorsun ha. Az gidiyoruz anne. Az gidiyoruz çünkü bu kızı al babam araştırdı araştırdı. Bu kızı buldu. Allah Allah ya. Neyse bekle de ben de üstümü değiştireyim.
Bu mu olsun bu mu? Oğlum. Bu mu parti uygun bu mu? Öbürü. Bu mu? Evet. Tamam bunu giyeyim. Babam gelmiyor mu? Babam işe gitti. Gelmeyecek mi o? Hayır. Baban niye gelsin oğlum? Ama. Oğlum baban nasıl gelsin acaba? Bir dakika ya, buradan da giyinebilirim. Dur. Bir tane kıyafet bulmuştum ya. Neredeydi o, İnternette de görmüştüm. Almış mıyım ben onu? Bunu giymeye deneyeyim. Bunu giyeceğim. Bunu bunu. Bunu giyeceğim ya. Bu daha güzel. Çantayı da alayım, içine bir sürü para eklerim. Şunun hepsini koyayım. Hani abarttın ha. Oğlum orada bir sürü lüks lüks yemekler var ya. Şu kısa söyleyeyim. Kız biz partiye gidiyoruz. Geliyor musun? Geleceğim. Gel. Hiç götürmezdim ama yine de acımalıyım bak. Sen bana şükret. Diğerleri, diğer millet olsa götürmezdi ama. Bak bana dua et sen. Ben götürüyorum seni. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Kardeşim ağlıyor. Hadi geç. Ay arkadaşlar çok özür dilerim.
Ay bir de onu mu götüreceğim ben? Götüreceğimi sanıyor. Sen burada bekliyorsan gelmiyorsun bizimle. A- ama ben bu, bu, burada nasıl bekleyeceğim? Bekleyeceksin. Allah Allah, bir de nasıl bekleyeceğim diyor ya, Allah'ım sabır ver. Merhaba. Merhaba. Ben partiye girecektim. Ve buradaki kıyafetler kaç lira tutuyor? Bunların hepsi bin lira tutuyor. Tamam. Buyurun. Tamamdır. Alalım hepsini. Giymem ama yine de almak istiyorum. Hadi biletimi ver. Bilet parasını verin öyle. Al. Tamam. Merhaba. Ben bilet verecektim. Ay. Şu çantamı bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer ikinci partın gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.